Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Sebzeli bulgur pilavı için malzemelerimiz: öncelikle bir baş soğanımı pilav yapacağım tencereme aldım. Burada 5-6 diş sarımsağımı da soğanın içine koyuyorum. Sarımsakla soğanlarımı birlikte soteleyeceğim. Burada bir adet pırasamı ortadan ikiye böldüm. Pırasalarımı da doğrayacağım. Soğanım, pırasamın, sarımsağımın içine bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Şimdi bunları ocağıma koyuyorum, sotelensin. Pilavım için 1,5 su bardağı bulgurumu iyice yıkadım. Şimdi bulgurumu kenara alıyorum. Şimdi en önemli nokta burası. Burada görmüş olduğunuz maydanozun sapı. Yanlış duymadınız. Bu maydanozun sapı. Maydanozumuzun saplarını asla ziyan etmeyelim. Yapraklarından daha çok faydası olduğunu duymuştum. Şimdi maydanozun saplarını ince ince doğrayıp bulgur pilavımın içine katacağım. Siz de maydanozunuzun sapını atmadan önce bir sefer düşünün. Çöpe attığınız her şeyi bir sefer düşünmeden asla çöpe atmayın. Şimdi maydanozumun saplarını böyle şöyle ince ince, çok ince olacak şekilde doğrayacağım. Çok ince olacak şekilde maydanozlarımı doğrayalım. Kavrulan sarımsak soğanımı iyice kavruldular. Şimdi doğramış olduğum maydanozun saplarını soğanla birlikte soteleyeceğim.
Maydanozumuzun sapları da iyice kavruldu. Rengi artık yeşile döndü. Burada küp küp doğradığım bir adet havucumu koyuyorum. Havuçlarımı da şöyle biraz soteleyeceğim maydanozlarla. Havuçlarımı da soteledim. Burada 2 adet yeşil biber var. Yeşil biberleri koyuyorum. Burada bir tane kapya biberi var. Doğradım onları da küçük küçük. Onları da koyuyorum. Hepsini şöyle bir soteleyeceğim. Muhteşem bir bulgur pilavı oluyor. Denerseniz bir daha defalarca yapacaksınız. Bunun için garanti veriyorum size. Burada bir tane domatesimi küp küp doğradım. Domateslerimi koyuyorum. Bunları hepsini biraz soteleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuzunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Böyle yarım tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı nane. Hepsini karıştırdıktan sonra bulgurunu ilave edeceğim. Şimdi bulgurunu koyuyorum. Şimdi bir su bardağı, klasik su bardağıyla pilavımın suyunu veriyorum. Bir bardak koydum. İkinci bardağımı koydum.
Üçüncü bardağıma koydum. Bulgur suyu çok sever. 1,5 bardak bulgura 3 su bardağı suyumu verdim. Pilavımı altını kısacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Kısık ateşte pişsin. Yavaş yavaş pişsin. Bulgur pilavımız pişti. Altını kapattıktan sonra bir 10-15 dakika kadar dinlenmeye bıraktım. Üstüne de bir havlu kağıdı serdim. Şimdi pilavımızı bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir karıştıralım. Tane tane olmuş. Nefis gözüküyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Bulgur pilavımızı sunuma aldım. Şahane oldu. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Ufacık da olsa bir emoji bırakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.